Evet arkadaşlar, selamun aleyküm öncelikle herkese. Ben Selçuk Duman. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyordum. Malum. Ee, yani yaklaşık bir aydır falan video çekemiyordum. O da bizim bazı işlerimiz vardı. Avrupalı akrabalarımız falan geldi. Başka işlerle uğraştık. O yüzden çekemedik maalesef. Ama bundan sonra düzenli bir şekilde videolarımızı atmaya başlayacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Arkadaşlar bugün güzel bir gün. Ee, bugün Pamuk bizim doğum yaptı. Dün yapmış. Bugün e, göstereyim size dedim. Ertangil de güvercin getirdi. Güvercinleri şey yapıyorlar. Kaçırdılar bir tane güvercini. Onu şey yapıyorlar. Onları da göstereyim size. Köyün bütün çocukları burada. Hemen hemen. Köpeklerle uğraşıyorlar. Bilmem ne ediyorlar. Müdür. El salla lan. Aha bir çete daha geliyor. Na vallahi billahi iyi geziyorlar ya.
Babamla kendimi görebiliyorum.
Nereye çektiniz? Yiğit yakaladınız mı? Ha? Nasıl indirdin? Pamuk gel bakalım. Vay. Şunu tut bir. Şunu tut bir. Püf, tuz tutma. Altı tane yavrusu oldu arkadaşlar. Babası Odi. Emmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Ertan nerede? Ya şunu tut bakayım, şu yavruları çıkaralım bir. Şöyle ileriden çek.
Baba ben de çıkartayım mı?
Gel.
Tamam.
Gel. Gel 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 kızım gel. Yavruları koyup gelmiyor da valla. Tutun bakayım şunu biriniz.
Baba ben de çek.
Çek Ertan Ertan. Çek. Bu erkek. Bu da erkek. Onu sağlam tutun. Bu dişi.
İki erkek bir dişi.
Bu da erkek.
Dişi.
Bunlar da dişi. Avucum kadar yok.
Dün olmuş bunlar arkadaşlar. Bugün de vallahi delirecek değil mi lan yavrular? Dişi o dişi.
Gösteren mi pamuğu?
Babası bu. O değil. Dur dur tamam tamam vereceğim dur. Bunları yerine koyalım. Dur dur sen sen dur.
Kaldırma dur. Şşt. Oğlum ne yaptın lan? Yemiyoruz çocuğunu.
Koy.
Kesip yemiyor.
Koy koy Yiğit. Koy vallahi billahi bu kadar seviyor. Buna biraz su getireyim de su koyayım.
Bir mi?
Bunlar da bizim köyün kuş hırsızları ikisi. <laughs> Nasıl yakaladın Yiğit'ti kuşu?
Çatıya çıktım fışlaya fışlaya bu.
Bak kaçak kuş yakaladım bir tane.
Nasıl?
Bak.
Ekstradan mı?
Ha, kahverengi.
Ekstradan kuş mu yakaladınız?
Kahverengi yakaladım. Kahverengiyi bulalım bakalım.
Allah Allah.
Şaka şaka, Yiğit abinin hediyesi.
Lan oğlum oyun mu oynuyor? Bu ne? Bu da mı oyuncu?
Ya bu şey.
Dönek o.
Dönek. Kan, bana, şeylerini, kanatlarını niye bantladınız?
Ana dışarıya çıkarttık.
Dışarıya
Bu, ya bugün duracaklar, yarın bir daha çıkartacağız.
Hmm. Bunlar nasıl alışacak Yiğit?
Bunların ikisi alıştı zaten baba, bunları da.
şu süt beyazından öteki alıştı zaten.
Şimdi onları koyuversek uçağa geri gelir mi? Ama aç koyuvereceksin bunları değil mi?
Gel atalım.
Evet.
Şu ikisini Berber Serdar'dan getirdim. Bak bunlar kaliteli kuş. Şu ikisi. O üçünü de zaten sen vermişsin. Çok yem dökmüşsün ama Ertan.
Ben de dökmedim ki. İyi tabi bana.
Yiğit. Sen böyle mi besliyorsun güvercinleri?
Ha, benimki ne et tavuğu gibi.
<laughs> Bunlar da işte bizim köyün çocukları. Utanma lan Umut, niye utanıyorsun? Dudakların falan ısırıyorsun. Yiğit sen niye utanıyorsun?
Ben tamam.
İyi bak. Evet arkadaşlar. Şimdi köpeğin doğumu oldu. Bizim bir tane de düğemiz var. Şu düğe. Bu Ödemiş'ten getirdiklerim. Ee, o da bugün, bugün olmazsa yarın doğum yapacak inşallah. Çekebilirsek çekmeye çalışacağız. Onu da paylaşacağız sizle. Velhasılı böyle doğan doğan doğana, doğan doğana altı tane enik oldu küçük. Onları vereceğiz. İsteyenler var. Bir kırk günlük falan olsunlar. Ondan sonra Sahiplendireceğiz onları da inşallah. Ee, bizim Avrupalı bir arkadaşımız geldi. Bizim köylü. Hüseyin Kurt. Buradan kendisine çok çok selam söylüyorum. Daha önceki videolarda ateşle suyun tasmalarını parçaladıklarını görmüş. Ee, buraya geldiğinde hediye bağımında hem ateşe hem de suya tasma almış. Biz ateşe bağladık. Bu kaçak fırtmaya başladı. Fırttırmaya başladı. Hatta bunu bir bırakalım da biraz gezinsin bakalım. Dur. Dur oğlum. Dur. Dur paşam dur. Dur dur. Dur. Dur seni koca kafa dur. Hayvana götürüyorum bunu artık arkadaşlar. Hayvan güderken götürüyoruz. Gel. Gel lan buraya. Bayağı büyüdü arkadaşlar. Maşallah demeyi ihmal etmeyin lütfen. Bunların da işte on iki aylık oldu. Dişisi de şey yapacak. Kızana gelecek de daha gelemedi. Nereye gidiyorsun müdür? Hı? Burası da bizim çiftlik işte. Çocuk kreşi. Şimdi arkadaşlar ben size bu suyun yanına gitti mi, dişinin yanına gitti mi nasıl haşır neşir oluyorlar bir gör bakalım bir. Hadi neredeymiş? Su. Geldi geldi burada. Gel. Gel kız. Ha? Tamer içeriye girdi. Koş Tamer. Ya çık lan dışarı. Şöyle eşek. Ateş. Lan çık dışarı. Çık lan. Dışarı çık. Oğlum sen ne kadar yaramaz bir çocuksun sen ya. Çık dışarı. Yürü. Dışarı hadi. Dışarı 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 dışarı. Bir daha girme buraya. Lan yürü. Gel çık. Çık dışarı. Çık. Seni koca kafa seni. Şimdi bunu bekliyoruz arkadaşlar. Bu bir şey yapsa, e, kızana gelse. Bunu da sandıklıdan bir arkadaşın köpeği var. Kaliteli güzel köpek. Ona çekeceğiz. Çünkü bu bizim daha yavru. Yani on iki aylık. Daha gelişme aşamasında. Bizim eniklerin babası bu. Odi. Odi'yi biliyorsunuz zaten. Ee, bu da Odi'nin cinsinde bir arkadaşın, Mehmet diye bir arkadaşın köpeği. Kızandaymış. Ee, daha doğrusu o kızanda zannediyormuş. Ama geldi bir haftadır falan burada. Ee, şey olmadı. Maalesef kızanlamadı.
Pamuk da yavrularına girip çıkıyor işte. Bunu hayvana götürüyoruz, getiriyoruz arkadaşlar. Velhasılı durum bundan bundan ibaret arkadaşlar. Uzun zamandır dediğim gibi yaklaşık bir buçuk aydır falan video çekemedim. Affınıza sığınıyorum. Ama bundan sonra düzenli bir şekilde ee, videoları devamı gelecek. Okullar açıldı. Çocuklar artık Sandıklı'da. Bugün cumartesi, pazar e, çocuklar burada oluyor. Haftanın diğer hafta içinde okulda oluyorlar. İşte traktör aldık arkadaşlar. E, ekipmanlarını yavaş yavaş düzmeye başladık. Onu da bir sonraki videomda inşallah onu da göstereceğim sizlere. Velhasıl böyle arkadaşlar işte. Biz köy hayatını dolu dolu yaşamaya devam ediyoruz. Biz bunu yaşarken sizlerle paylaşmayı, sizlere de yaşadığımız duyguları bir nebze de olsun ekranlar karşısından geçirebilmeye çalışacağız. Bu ördek arkadaşın eşini maalesef Ateş Efendi halletmiş. Oyun oynayacağım diye. Aslında köpek yemiyor hayvanı ama oyun oynayacağım diye çocuk e, bu ördek tek başına kaldı. Arkadaşlar ben izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğenmeyi, paylaşmayı, videolarımızın altına bol bol yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.